Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte marsbahis slot oyunları hızlı oyun ve güvenli ödeme başlıklı videomuzu inceleyeceğiz. Bu videoda Marsbahis'in sunduğu popüler slot oyunlarından birini oynarken kazanma şansınızı artıracak stratejilerden ve oyunu daha verimli oynamanın yollarından bahsedeceğiz. İzlerken siz de videonun altında bulunan bağlantıdan bu oyunu deneyebilir ve kendi şansınızı test edebilirsiniz. Öncelikle, online kasinoda kazanmanın temel unsurlarından biri, doğru oyunu seçmektir. Marsbahis'teki slot oyunları, yüksek RTP, Return to Player oranlarına sahip seçenekler sunuyor. Yani uzun vadede oyuncuya geri dönüş oranı yüksek olan oyunlar, kazanma ihtimalinizi artırabilir. Bu oyunlarda hem ücretsiz dönüşler hem de bonus turları bulunur ve bu özellikler kazancınızı katlayabilir. Bir diğer önemli nokta ise bütçe yönetimidir. Deneyimli oyuncular, tüm bakiyelerini tek seferde kullanmak yerine küçük ve kontrollü bahisler yapmayı tercih ederler. Bu sayede daha fazla oyun oynama imkanı elde eder ve bonus turlarına ulaşma şansınızı yükseltirsiniz. Örneğin, başlangıçta düşük bahislerle oyuna başlamak ve kazandıkça bahsi kademeli olarak artırmak hem heyecanı artırır hem de kayıpları minimize eder. Strateji olarak sık kullanılan bir yöntem de oyunun volatilitesine dikkat etmektir. Yüksek volatiliteye sahip slotlar, nadiren ama yüksek kazançlar verirken, düşük volatiliteye sahip oyunlar daha sık ama daha küçük kazançlar sağlar. Burada oyuncunun kendi oyun tarzına uygun seçim yapması önemlidir. Eğer büyük ikramiyeleri hedefliyorsanız, yüksek volatilite tercih edebilirsiniz. Sık kazanç ve istikrar istiyorsanız düşük volatilite oyunları size daha uygun olacaktır. Videoyu izlerken, oyunun nasıl ilerlediğine ve farklı bahis seviyelerinin sonuçlara etkisine dikkat edin. Ayrıca, bonus sembollerini ve ücretsiz dönüşleri takip etmek, stratejinizi geliştirmek için çok faydalı olacaktır. Bu oyunu kendi başınıza denemek isterseniz, videonun altında bağlantı mevcuttur. Böylece stratejilerinizi uygulayabilir ve gerçek oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. Marsbahis slot oyunlarında kazanmak sadece şansa bağlı değildir. Doğru oyun seçimi, stratejik bahisler ve sabır, kazanma ihtimalinizi ciddi şekilde artırabilir. Oyun sırasında panik yapmadan ve bütçenizi kontrol ederek oynamak, uzun vadede başarılı olmanın anahtarıdır. Son olarak, oyun oynarken eğlenceyi ön planda tutmayı unutmayın. Kazanç stratejilerini uygularken bile sorumlu bir şekilde oynamak her zaman öncelikli olmalıdır. Videoda gördüğünüz marsbahis slot oyunları hızlı oyun ve güvenli ödeme deneyimini siz de yaşamak isterseniz hemen videonun altındaki linkten oyuna başlayabilirsiniz. İyi seyirler ve bol şans. Oyun keyfi ve kazanma heyecanını bir arada yaşamak için stratejilerinizi uygulayın ve slotların tadını çıkarın.